Yeni bir FC25 videosuna hoş geldiniz. Bugün Süper Lig'deki transfer söylentilerini gerçeğe çevirerek neler yaşanır bunları test edeceğiz. Osimhen 15 maçta 15 gol attı. Öncelikle Galatasaray'dan başlayalım. Ederson kalede, Akanji, Davinson Sanchez, Abdülkerim. Stoper hattında Torreira, İlkay. Orta sahada Zaniolo sağ, Coman sol kanatta olacak. Sane forvet arkasında, Icardi ve Osimhen ise en uçta gol arayan isimler olacak. Fenerbahçe'ye geldiğimizde kalede Savic var. Livakovic Leeds United'la anlaştı. Skriniar, Diego Carlos ve Çağlar üçlüsü stoperde olacak. Asensio sağda, Son solda, Fred ve Bissouma orta saha ikilisi, Talisca forvet arkasında olurken Jhon Duran ve En-Nesyri gol hattında olacak. Ve geldik Beşiktaş'a. Benim en beğendiğim kadrolardan biri aslında gerçek hayatta özellikle. Maffeo sağ bekte, Paulista Uduokhai, stoperde Jurošek sol bekte olacak. Kerem Aktürkoğlu sol kanat, Rashica sağ kanat, Rafa Silva forvet arkasında, Fernandez ve Orkun Kökçü orta saha ikilisi olacak. Golü ise Abraham'la arayacak Beşiktaş. Evet arkadaşlar, gelelim kariyere. Kariyerde ben Bodrumspor aldım. Zaten ligden düşmesi muhtemel bir takım. Lige pek etkisi olmaz. Beraber simülasyona da başlayalım. Ve geldik sezon sonuna. Sezon sonunda özellikle Avrupa'da çok büyük işler başarmışız. Öncelikle bakalım lige. Ligi Galatasaray 84 puanla şampiyon bitirmiş. Beşiktaş, Trabzonspor, Başakşehir ve Fenerbahçe Galatasaray'ın arkasında kalmışlar. Ama özellikle Fenerbahçe 73 puanda 5. sırada, beklenmedik bir sonuç diyebiliriz. Ve gol krallığında Osimhen 26 golle 1. sırayı almış. En-Nesyri kendine 3. sırada yer bulabilmiş. Buradan geçelim asistlere. Asistte Rafa 1. sırada 11 asist. Coman ise 10 asistle 2. sırada. Gol yenmeyen maçta Uğurcan 12 maçta kalesini gole kapatmış. Mert 10 maçta kalesini gole kapatmış ve 2. sırada. Ve asıl olay Avrupa Ligi'nde. Avrupa Ligi'nde Galatasaray Fenerbahçe ile birlikte 19 puandalar. 1. ve 2. sırayı almışlar. Burada Beşiktaş 15. sırada 13 puan alabilmiş. Playoff'lara çıkmış. Geldik playoff'lara. Beşiktaş Rangers'ı 6-3 ile geçmeyi başarmış. Son 16 Fenerbahçe AZ'yi eledi. Beşiktaş Porto'yu eledi. Burada Galatasaray da Frankfurt'u eleyerek çeyrek finale çıkmış. Çeyrek finalde kötü bir eşleşme. Çeyrek finalde Galatasaray'ın rakibi Beşiktaş. Galatasaray Beşiktaş'ı toplamda 4-2 ile geçmeyi başarmış. Fenerbahçe'de yarı finale Lyon'u eleyerek gelmiş.
Yarı finalde Atletik Bilbao Fenerbahçe'yi eleyerek finale kalmış. Galatasaray Lazio'yu 2-0'la toplamda 3-1'le geçerek finale kalmış. Finalde Bilbao Galatasaray'ı 2-0 yenerek kupayı müzesine götürmüş. Avrupa Ligi istatistiklerinde Osimhen 15 maçta 15 gol attı. En-Nesyri 14 maç 8 gol. O da gol krallığı sıralamasında kendine yer buldu. Asist krallığında bizden sadece Victor Osimhen var. 4 asist yapabilmiş. Gol yenmeyen maçta ise 14 maçta 5 kez kalesini kapatan İrfan Can ikinci olmayı başarmış. Buradan Şampiyonlar Ligi'ne de bir bakalım. Şampiyonlar Ligi'ni kim kazanmış? Barcelona Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış. Evet, geldik videonun sonuna. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Sizce bu sezonun sonu bu kariyerde gördüğümüz gibi olur mu? Yoksa sezon farklı bir şekilde mi biter?